İyi geceler. Salim Gök. Uyu. Tamam. Hemen uyuyacağım. Sen istediğin için hemen uykuya geçelim. Biz de biz çalışıyor da. Şimdi bazıları hem çalışır uyur hem uyur çalışır. Çalışmak uyumaya engel değil. Yaptığın mesleğe bağlı. Ya yağmur yağıyor. Kedi yavruları sokakta kalmış. Fabrikada çalışırsan uyuyamazsın tabii. Güvenlik görevlisi ol. Bak bakayım nasıl yatıyor.
Bu arada burada iki kişi var ama bende bir kişi gösteriyor. İyi geceler kardeş. İnternet paketini yeme. İnternet önemli bir şey. Artık ekmek parası için de internet parası için çalışıyorlar. <coughs> Boğazım ağrıyor ya. Bir tane horoz var. 2 gündür evde onunla ilgileniyorum. Tam yatıyorum, horoz ötmeye başlıyor. Dünden bugüne tam 150 tane kaka yaptı. Yarın horozla birlikte canlı yayın yapacağım. Saat kaç gibi? 9-10 gibi. Şimdi uyandırmayayım. Küfrediyor yoksa. Bir dakika, bir ses geldi. Eve hırsız girmez. Eve hırsız girebilir. Bu aralar çekiniyor. Hırsız değilmiş ya. Hırsız olsa ne olur? İki tokat atarım gider. Hırsız mırsız bize ne yapar ya? Horozu çalarlar diye korkuyorum. Dama koydum.
Kimse yok mu orada? Oho. Alo. Kimse yok mu? Kimseler evde kalmamış. Kapıları kilitlemişler. Biden mı kazanacak, Trump mı kazanacak? Az sonra.
Sonuna geldik. Konuğumuz FinTR Başkanı Demet Zübeyroğlu'ydu. Demet Zübeyroğlu da önümüzdeki
Sürüyor. Muhalefet deprem vergilerinin nereye harcandığını ve imar barışı üzerinden iktidarı eleştirdi. İktidardan da yanıt gecikmedi, izleyelim.
Ya vatandaş imara aykırı bir yerde oturuyor. Gecekonduya muhtaç diyelim. Sen buna af getiriyorsun. Vatandaşa bir çözüm üretmiyorsun.
İmar barışı adı barış olmasına rağmen savaşa benzer bir sonuç doğurdu.
Deprem sonrası imar barışı üzerinden hükümete yüklendiler. AK Parti'yi 18 yılda depreme hazırlık yapmamakla suçladılar.
Şimdi göçük altında kalmış ya da gelecekte kalacak hepimizi suçlu durumuna getiriyor. 18 yıldır yapmadılar, suçu vatandaşa atıyorlar.
18 yıldır iktidarda bulunuyor olmalarına rağmen bugün herkes gibi onlar da bu gidişattan şikayetçi. Gel de çık işin içinden.
Deprem vergileri nereye harcandı tartışması da gündemdeki yerini koruyor.
Toplanan para 35 milyar dolar. 200 milyar TL'ye yakın bir para. Bu para ne oldu diye sorduğunuzda cevap yok.
Bugüne kadar deprem veya farklı felaketler sebebiyle toplanan kaynakların ne olduğunu da ortaya koymalı.
O eleştirilere iktidar kanadından yanıt geldi.
Deprem riskine karşı 12 bin okul analiz edildi. Depreme karşı güvence altına alınmış konut sayısı 1999'da 50 bin iken bu rakam 9 milyona ulaştı. 17 yılda deprem vergilerinden toplanan 147 Milyar lira toplandığı deprem bölgelerinde bunun 8.3 katı 1.21 trilyon lira harcandı.
CHP Grup Başkan Vekili Özgür Özel, depreme rağmen AK Parti'nin ilk kongrelerini ertelememesine de tepki gösterdi.
İki kongre arası taziye yapıyorsunuz kardeşim. O iki kongreyi iptal etmeyi, o iki kongreyi 15 gün sonraya almayı akıl edemeyecek kadar savrulmuş bir iktidar partisi. Millet bunu görünce size notunu veriyor.
Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Mustafa Destici'nin de gündeminde deprem vardı. İzmir'de yıkılan iki apartmanın çürük raporunun belediyelerce bakanlığa bildirilmediğini öne sürdü.
30 yıldan fazla süredir İzmir'i aralıksız yönetenlerin bir öz eleştiri yapmaları gerekmez mi? Kim yönetiyorsa, kim sorumluluk makamındaysa elbette ki hesabını da o verir.
Biden mı Trump mı?
Antalya'da Anna Orekova'nın işlettiği kuaföre gelen eski sevgilisi Vehbi S. kadının cep telefonu ve iş yerinin camlarını kırdı. Ardından şiddet uyguladığı kadını yerden aldığı cam parçasıyla ölümle tehdit etti. Orekova'nın imdadına komşuları yetişti. O anları ise güvenlik kamerası kaydetti.
Eski sevgilisine şiddet uyguladı. Telefonunu yere attı. İş yerinin camlarını tekmeleyerek kırdı. Yerden aldığı cam parçasıyla da ölümle tehdit etti. Antalya'da Rus asıllı Türk vatandaşı Anna Orekova 2 yıl önce tanıştığı Vehbi S.
Arda Koruvika.
ile sevgili oldu. Hamile kalan kadın iddiaya göre Vehbi S'nin uyuşturucu madde bağımlısı olduğunu öğrenince ayrıldı.
Çok güzel bir canlı yayın.
Aynı sokakta ev tutan Vehbi S., çocuğunun annesi eski sevgilisine sürekli baskı uygulamaya başladı.
Çok güzel bir sohbet.
Bunun üzerine Orekova bir ay uzaklaştırma kararı aldırdı. Ama kararın süresi bitince Vehbi S'nin tehditleri yeniden başladı. 29 Ekim'de de kadının işlettiği kuaför salonunu bastı.
Benim salonuma girdi, dövdü, camları kırıldı salonumda, giriş katta zaten özellikle bizim.
Camlar düştü yanlara, erimedim kan içinde.
Ve camları alıp
Beni vur beni
tehdit ediyordu.
Eski sevgilisini darp eden Vehbi S.
anne.
cep telefonunu yere atıp kırdı. Tekmeleyerek iş yerinin camlarını kırdı ve cam parçasıyla da kadını ölümle tehdit etti. Komşuların tepkisi üzerine saldırgan olay yerinden uzaklaştı.
40 gün yağmur yağacakmış.
Küçük kızım var, 9 aylık ve benim anneme 71 yaşında bir annem var.
Şemsiyenizi alın.
Zarar verebilir.
Uyumadan dişlerinizi fırçalayın.
Ondan çok korkuyorum, çok.
Anna Orekova avukatı aracılığıyla savcılığa şikayetçi oldu.
Çoraplarınızı çıkartın. Aa, çok sıcak.
Müvekkil şiddet görmüştür. Müvekkilin iş yeri basılmıştır. İş yerinde camlar kırılmıştır. Camları kırılıp müvekkilin boğazına dayanılmıştır. Bu kişi hala ifadesi alınmamıştır. Bu şahsın yakalanarak bir an önce gerekli işlemlerin yapılmasını talep ediyoruz.
Beyoğlu Tarlabaşı'ndaki 3 katlı bir binada yangın çıktı. Üst katta oturanlar binada mahsur kaldı. Bir kişi ise aydınlatma direğinden aşağı kayarak kendini alevlerden kurtardı. O anlarda yaşanan panik kameralara yansıdı.
Kendini Allah kurtardı kendini. Çıkın buradan, çık.
Alevler bir anda tüm binayı sardı. Üst katta mahsur kaldı. Aydınlatma direğinden kayarak canını kurtardı.
Kurtardı kendini. Çıkın buradan, çık.
Korku ve paniğin yaşandığı yer Beyoğlu Tarlabaşı. Üç katlı bir binanın ikinci katında yangın çıktı.
Beyoğlu'nda gezersin, gözlerimi süzersin.
Bu sırada binadan iki kadın koşarak dışarı kaçtı. Dumanlar tüm binayı sarınca üst kattakiler mahsur kaldı. Mahalleli yardım etmeye çalıştı ancak binaya girebilmek mümkün olmadı. Tam da bu esnada bir kişi camdan aydınlatma direğine atladı ve aşağı kayarak kendini alevlerden kurtardı.
Kurtardı kendini. Çıkın buradan, çık.
Olay yerine gelen itfaiye ekipleri üst katta mahsur kalan iki kişiyi kurtardı. Yangın kısa sürede kontrol altına alınırken dumandan etkilenen iki kişi hastaneye kaldırıldı.
Bülteni tamamladık. Saat başında tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.
Lütfen geleceği yakma. Ormanda ateş ve duman gördüğün zaman
Derhal 177'ye.
Yangına hassas bölgelerde geleceğimizi yakma.
Ormanlarda kebap yapmayın. Tavada yapın.
Geleceğimizi yakma. Kamp ateşidir. Söndüğünden emin ol. Söndüğünden emin ol.
Söndüğüne emin ol.
Çeviricisi. Adeti açıldı.
Ne yapacağım bilmek istemiyor musun?
Aşırı hızlı olsun.
Namaz kılındı. Caminin ilk imamı 49 yaşındaki Fas kökenli Yunan vatandaşı Muhammed Zaki oldu.
Elazığ'da sıcaklıklar mevsim tablo.
Oxford, Harvard ve Stanford üniversitelerinden 3 halk sağlığı uzmanı, hükümetlere sürü bağışıklığı stratejisini öngören bir bildiri yayınladı. Avrupa'da henüz birinci dalganın etkileri sürerken yeni karantinaların yüksek bedellere neden olacağı korkusu hakim.
İyi geceler.
Yeni kısıtlamaların önüne geçebilmek için de virüse karşı alternatif gündemde.
Kaç kişi sohbete katıldı?
Yeni stratejiye göre bulaşmanın daha genç ve sağlıklı insanlar arasında serbestçe yayılmasına izin verilecek.
İyi geceler. İyi. Ben de birazdan yatacağım.
Savunmasız bireylerse izole edilecek. Bilim insanları bu sayede nüfusun büyük bir kısmının bağışıklık kazanmasını öngörüyor. Ancak farklı bir grup bilim insanı sürü bağışıklığı stratejisine karşı çıkıyor. Hayata geçmesi halinde.